WebLejyon'dan herkese merhabalar. Formula bir iki bin yirmi bir sezonunun kıyasıya çekişmeli geçmesinin ardından kitlesini bir hayli arttırmış durumda. Yıllardır F bir izleyenlerin çok hoşuna gitmese de günümüzde kime sorsanız Formula bir takip ettiğini iddia etmekte. Buna ülkemizde iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarında yapılmış olan yarışların da çok etkisi var. Formula bire olan bu ilgi ve alakanın artması sonucu yarışlara yeni takımların ve şirketlerin girmeyi istemesi işten bile değil. Tabii ki yarışlara katılmak için çok büyük bütçeler ödenmekte. Bu büyük bütçelerin etkisine pistler de giriyor. Bu videomuzda sizlere Formula bire katılabilecek yeni takımları ve önümüzdeki yıllarda hangi pistlerin koşulan yarışlarda yer alacağından bahsedeceğiz. İyi seyirler. Uzun süredir Formula bire adım atacağı haberleri yayılan Volkswagen grubu yaptığı açıklama ile bu iddialara gereken noktayı koydu. Alman otomobil üreticisi Audi ve Porsche ile beraber iki bin yirmi altı yılında yarışlarda yer almak için resmi çalışmalara başladığından bahsetti. Audi ve Porsche markalarının konu ile ilgili açıklamalara daha sonraki bir tarih içerisinde değineceklerinin altını çizdi. Porsche için kesin bir açıklama henüz olmamakla beraber Alman üretici Audi iki bin yirmi altı sezonundan itibaren Formula bire motor tedarikçisi olarak katılacağını onayladı. iki bin yirmi altı güç üniteleri mevcut turbo altı silindirli motorların devamı olacak niteliğinde ancak elektrikli gücünün yüzde yüz sürdürülebilir yakıtlara sahip olacak. Tarihinde ilk kez Formula birde yer alacak olan Audi yaptığı açıklamada iki bin yirmi altı yılında hangi takımla işbirliği yapacaklarının yılın sonlarına doğru açıklayacakları ifadelerinde bulundu. Yapılan tahminler ise Audi'nin Alfa Romeo adı ile yarışan İsviçre menşeli Sauber takımının hisselerini alması bekleniyor. iki bin yirmi altıda Formula bire girmeyi planlayan markaların sayısı arttıkça yeni iddialarında ardı arkası kesilmiyor. Bir başka marka ise Ford. Ford, Michael Andretti ile işbirliği yaparak Formula bire girmeyi istiyor. Michael Andretti eski Amerikan yarış pilotudur. Özellikle karting olmak üzere birçok seride yarışıp başarılar kazanmıştır. Alman Sport bire göre Ford, Andretti ile işbirliği yapmak istiyor. Ford v Ferrari filminde izlediğimiz ezeli rekabeti Formula bir yarış formatında tarihe tanıklık ederek izlemeyi yarışseverler gerçekten çok istiyor. Peki Formula bire katılmak isteyen yeni takımlar seriye dahil olmak istiyorsa ne kadar para ödemek zorundalar? Formula bir Dünya Şampiyonası'nda iki bin yirmi iki yılında on takım bulunmaktadır. on birinci veya on ikinci takım olarak şampiyonaya dahil olmak isteyen bir takım, güç ünitesi tedarikçisi, pit, strateji ve gerekli olan beş yüze yakın personel dahil olmak üzere toplamda ortalama iki yüz milyon doları gözden çıkarması gerekiyor. Takımın şampiyonada ilk senesi olduğundan dolayı da çok fazla sponsor alamayacağı için Formula bire katılmak isteyen takımı bir hayli zor bir süreç beklemekte. Formula birin popülerliği arttıkça zengin iş adamlarının ve markalarının dikkati hep yarışların üzerinde. Geçmişten günümüze yapılan yarışlarda izleyicilerin yarış keyfini katlayan klasikleşmiş pistlerin yavaş yavaş sözleşmeleri bitmek üzere. Formula bir takvimi her geçen yıl daha da yoğun bir hale geliyor. Pilotlar ve diğer çalışanlar bu yoğunluk karşısında dinlenme sürelerini minimuma indiriyor.
Çalışanlara ve pilotlara verilen maaş arttıkça Formula bir takvimine girmek isteyen pist F I A'ya yüklü miktara ödeme yapıyor. Talebin bu kadar artması sonucu F I A da diğer klasik pistlerden kazanacağı parayı da arttırmaya başlıyor. İstenilen miktarı karşılayamayan pistler de ne yazık ki takvimden yavaş yavaş çıkarılmaya başlıyor. Örneğin çoğu yarışseverin en sevdiği pist olan Spa, Belçika pistinin kontratı iki bin yirmi üç sonunda sonlanıyor ve henüz yeni bir kontrattan bahsedilmedi. Takvimden yok olan pistlere nazaran Suudi Arabistan, Katar gibi petrol zengin ülkelerin en az on yıllık kontratları bulunmakta. Türkiye'ye gelecek olursak iki bin beş iki bin on bir yılları arasında takvimde kalıp sonrasında çıkarılan ama çok sevilen pistimiz tekrardan iki bin yirmi yılında takvime girebilmişti. iki bin yirmi birde de takvimden çıkarılan bir pist yerine yedek olarak giren Intercity İstanbul Park, F I A'nın masraflarını karşılayamadığı için güncel takvimde şimdilik yer almıyor. Formula birin bu denli masraflı bir spor olması izleyicilerin de artık hoşuna gitmemeye başladı. dört kez dünya şampiyonu Sebastian Vettel'e göre Formula bir on yıl içinde yok olabilir. Sizler yarışlara katılmak isteyen yeni takımlar ve Formula birin bu denli masraflı bir spor olması hakkında neler düşünüyorsunuz? Bilim, gündem, dizi film, kripto para, otomobil, teknoloji ve daha birçok içeriğe sosyal medyada rastlamak isterseniz bizi Instagram üzerinden takip edebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, bizlere görüşlerinizi belirtmek istiyorsanız yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.